Herkese yeniden selam. Farklı bir konsepte karşınızdayım. Şu an arabadayım ve işe gidiyorum. Dedim ki ben neden işe giderken ki, araba kullanırken ki süreçlerimi değerlendirmiyorum diye düşündüm. Ve daha çok böyle sohbet edebileceğimiz, resmiyetten uzak, birbirimizi daha iyi tanıyabileceğimiz bu şekilde daha az editi olan videolar yapmaya karar verdim. Şimdi bu durumda şöyle olacak. Birazcık daha işte ığları, u'ları <laughs> hani olursa şaşırmayın. Daha akışına bırakacağım videolar olacak. Birazcık daha günlük hayattan, günlük hayatta konuşurmuşçasına. Zaten ben hani çok farklı konuştuğumu düşünmüyorum videolarda ama işte birazcık daha kesilmemiş, biçilmemiş videolarla daha samimi ortamda buluşalım istedim. Bu arada ben şu anda işe gidiyorum dedim. İşle evimin arası ortalama 20-25 dakika. Trafik yoğunluğuna göre belki 30 dakika sürebiliyor. Bugün hava yağışlı, birazcık kapalı görünüyor olabilir bu yüzden. Tabii ekstra ışık ayarlama şansım şimdilik en azından yok arabada. Evet, durumlar bu şekilde. Öncelikle videoya şöyle başlamak istiyorum. Sizden ne haber? Sizler nasılsınız? Günleriniz, aylarınız, vaktiniz nasıl geçiyor? Ben kısa bir toparlama yapmak istiyorum. Yani yaklaşık ben bir yıldır, evet neredeyse bir yıl olacak, henüz olmadı ama bir yıldır YouTube'dayım. YouTube'da içerik üretmeye çalışıyorum. Ama bu süreçte evet beklenenden çok daha az bir şekilde büyüdüm ama bunun tabii geçerli, yani geçerli de geçersiz her neyse sebepleri var. Birincisi ben bu yaz düğün hazırlığı içerisindeydim eşim ve ben. Dolayısıyla tam böyle büyüme anımızda hazırlıkları peşinde koşmakla meşguldüm. Pandemi bir yandan zaten biliyorsunuz herkesin hayatını sekteye uğratan durumlardan bir tanesiydi. Derken neyse geç olsun güç olmasın diyorum ve bunun da üzerine eğer hala kanalıma abone değilseniz ben abone olmayı unutmayın diyorum. Bu şekilde fırsatım oldukça sizinle araba sohbetleri yapmak istiyorum ve her araba sohbetine de bir konu belirlemek istiyorum. Daha çok işte arkadaş ortamında konuşabileceğimiz şekilde, yani öyle düşünmenizi istiyorum. Arkadaş ortamında konuşabildiğimiz şekilde konuşmalar yapmak istiyorum. Yani kendime özgün, kendi fikirlerimi dile getiriyor olacağım. Siz de hangi konuları duymak istediğinizi, neler görmek, neler duymak, neler üzerine sohbet etmek istediğimizi bana iletirseniz ona göre konularımızı seçeceğiz. Bugün şu konudan bahsetmek istiyorum. İlişkiler diyelim. Yani ben İstanbul'da yaşıyorum. Birçok kişi <laughs> 15 milyon insan yaşıyor en az. Birçok kişi İstanbul'da yaşıyor. Ve özellikle son yıllar, yani pandeminin bile öncesinden bahsediyorum. Birileriyle İstanbul'da ilişki kurmak, yani hem çok kolay bir şehir bu açıdan, hem de gerçekten çok zor bir şehir. Çünkü birincisi istemediğiniz kadar, istemediğiniz kadar çok tipte ve tarzda insan var. O olmazsa onun olur, o olmazsa onun olur.
Ama diğer bir yandan insanlar o kadar fazla, o kadar çeşitli ki kime güveneceksiniz, kimle birlikte olacaksınız, kimi nasıl ve nereden tanıyacaksınız? Bunların hepsi soru işareti. Küçük şehirlerde yaşıyorsanız da bunların hepsi soru işareti. Eğer üniversiteden devam eden bir arkadaşlığınız yoksa, eğer iş ortamında, çalıştığınız ortamda böyle yeni birileriyle tanışacak fırsatınız yoksa, eğer arkadaşlarınızla buluştuğunuz durumlarda, ortamlarda böyle bir fırsatınız yoksa gerçekten yeni biriyle tanışmak biraz zor. Peki neler yapabiliriz? <laughs> Peki neler yapabiliriz? Şimdi şuradan devam etmek istiyorum. İstanbul'da gerçekten birini tanımak, İstanbul gibi bir şehirde ki her şehirde geçerli bu söylediklerim. Birini tanımak, birine güvenmek, bir ilişki oluşturmak, oturtmak zaten çok zor. İşte kızlara bakıyorsunuz ayrı havada, erkeklere bakıyorsunuz ayrı havada. Aslında kızların tavırlarından dolayı erkeklerin geldiği halden yine kızlar şikayetçi. Ya da tam tersi erkeklerin kızları getirdiği halden yine erkekler şikayetçi derken burada aslında olay şurada bitiyor. Aradığınız doğru insanı bulmakta. Diyelim ki görüştüğünüz birileri var ve siz onun olmayacağına bir yerde eminsiniz. Yani bir yerde bunu görebiliyorsunuz. Ve siz aslında o ilişkiyi oldurmaya çalışmaya devam ediyorsunuz. Bu çok büyük bir yanlış. Zaten az çok birinci, hadi birde değil ikide, üçte siz bir insanla anlaşıp anlaşamayacağınızı, o kişinin doğru kişi olup olmayacağını az çok anlarsınız. Eğer olabilitesi olmayan bir ilişki ise zorlamayın. Bırakın gitsin ki vakit kaybı yaşamayın. Ya da o insanla yaşayacağınız kötü tecrübelerin diğer kişiyle yaşayacağınız güzel tecrübelerin, güzel anıların önüne geçmesine izin vermeyin. Yani bir de bu durumlar zaten zordu. Şimdi bir de pandemi çıktı. Pandemide işte zaten çok uzun bir süre dışarı çıkmak yasaktı. İşte ya da doğru da değil. Yani yasak değil diyelim. Hadi gidip de insanlarla zaten samimileşmek, oturmak, kalkmak sıkıntı. Bir de hiç hadi eşinle çıkıyorsun, aileden birileriyle çıkıyorsun ama hiç tanımadığın, yeni görüşeceğin bir insanla da çıkıp korona gibi bir durumda samimileşmek, yakınlaşmak, onu tanımaya çalışmak, bu da ayrıca zor. Bütün bu olayların zorluklarını kabul ediyorum ama şunu fark ettiniz mi bilmiyorum. Garip bir şekilde pandemide çok fazla kişi evlendi, evlenmeyi seçti ya da aradığı kişiyi buldu. Biraz ters bir durum <laughs> açıkçası. Evet, bunun yanında bu tür ilişkilerle ilgili benim size söylemek istediğim diğer bir şey. Lütfen istemekten korkmayın. Yani siz ne kadarını isterseniz, ne kadarıyla da kendinizi sınırlı tutarsanız o kadarını bulabilirsiniz. Benim bu konuda inancım sonsuz. Bu fikre, bu auraya saygım, inancım sonsuz. Gerçekten lütfen daha azını Daha azını isteyerek neden kendimizi sınırlayalım ki? Ama tabii bu şey değil. Olmayacak hayalleri kurup da kurabilirsiniz. Tabii hayal kurmak illa her zaman olacak şeyleri kurmak değil. Olmayacak hayalleri kurup da hiç çalışmadan sadece olmasını bekleyerek olmadığında bu sefer ah efendim olmadı, ah efendim işte hayal kurma, olabilecek şeyleri iste. Yani her şey olabilir. Bu hayatta gerçekten her şey olabilir. Hatta size şunu söyleyeyim. Beklediğinizden fazlası bile olabilir. Sadece onun için yeteri kadar çalışıp çabaladığınızdan emin olmanız gerekiyor. Bu tür durumlarda arkadaşlarınız sizi inanılmaz yönlendirir. İyiye de yönlendiren yine kendi arkadaşlarınızdır. Kötüye de yönlendiren yine sizin kendi arkadaşlarınızdır. Lütfen eğer sizi iyiye götürmeyen, bu hani şey değil ya, azıcık yükseldi, azıcık durumu değişti, benimle sohbet etmiyor, muhabbet etmiyor değil. Eğer size faydası olmadığını düşünen bir arkadaşınız varsa, evet çevrenizi değiştirebilirsiniz. Bunda bence bir sıkıntı, sakınca yok. Ya da kameram sallanıyor şu an. Ya da tam aksine size faydasının olmasını geçtim. Eğer zararı olan bir arkadaşınız varsa uzaklaşın ya. Hani bu dünyanın sonu değil. Tek arkadaş o değil, tek insan o değil. Nasıl erkek arkadaşınızı, birlikte olacağınız insanı bulurken, ararken hani dünyada tek kalan erkek o mu ya da tek kalan kadın o mu diyoruz ya. Bu durumda da aynısı geçerli. Yani arkadaşlık kurmak için dünyada tek kalan insan o değil. Onların sizi kötüye götürmesini beklemektense siz arkadaşlığınızı kesebilirsiniz. Ama bu şu demek değil, hiç kimseye güvenmeyin, hiç kimseyle arkadaşlık yapmayın. Bu değil. Kesinlikle arkadaşa ihtiyacınız var. Kesinlikle size yeri geldiğinde kimsenin söyleyemediği doğruyu, yanlışı söyleyecek arkadaşa ihtiyacınız var. Temeli belki de başka insanlara ulaşmanızda basamak olacak olan, yani aracı olacak olan kişiler yine onlar, bilemezsiniz. Ama önünüze çıkan fırsatları değerlendirmekten lütfen çekinmeyin. Yani birazcık proaktif olun. Yani sadece oturup da aşkın, başarının, şansın size gelmesini beklemeyin. Birazcık çabalayın ya. Bence hareketli olmak bu konuda, bu aslına bakarsanız karardım şu an. Bu aslına bakarsanız eril enerjiye giriyor biraz da ama biraz da sizin çabalamanız, duruma göre şekil almanız, yol almanız çok çok önemli. En nihayetinde yaptığımız seçimlerin sonucunu yaşıyoruz. Şu an içinde bulunduğunuz durum her neyse emin olun bir öncesinde yaptığınız seçimlerin sonucu. Bu yüzden güzel ve doğru seçimler yapmaktan çekinmeyin. Evet, ben Duygu. Bugünkü konuşmayı burada kapatıyorum. Benim hayatımla ilgili, bu seçimleri nasıl yaptığımla ilgili eğer bir şeyleri merak ediyorsanız takipte kalın. Kendimle ilgili de birçok şeyi paylaşıyor olacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.